Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Telegram hesabı nasıl silinir size onu anlatmaya çalışacağım. iPhone'larda arkadaşlar sağ altta ayarlar kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Android'lerde sol üst tarafta üç tane bir çizgi işareti oluyor. Oraya tıklayarak bu ayarlar kısmına giriş yapabiliyoruz. Ayarlara tıkladığımızda arkadaşlar burada gizlilik ve güvenlik diyor. Oraya tıklıyoruz. Ve burada hesabımı otomatik olarak sil diyor arkadaşlar. Burada burayı tıklayarak hesabımı hemen sile tıklıyoruz. Ve burada en alt kısımda görmüş olduğunuz gibi hesabımı sil diyor arkadaşlar. Buna da tıklayarak alt kısımda devam et diyor. Tekrar devam et diyoruz. Ve buraya numaramızı giriyoruz. Ve hesabınızı silmek için devam edilsin mi diyor. Hesabımı sil diyorum ve hesabınız başarıyla silindi diyor arkadaşlar. Benim hesabımı da bu arada silmiş oldum. Size video yapacağım diye. <laughs> Evet, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.